Aç ama ya.
Ada bir sakin olur musun? Açmayacağım ya. Benim senin yüzünden işimi ertelediğim falan yok ki. Ah, telefon kapandı. Telefon kapandı. Allah Allah. Niye arıyor bu saatte beni ya?
Bak ben sana dedim işte. Bak ben sana dedim önemli diye. Hadi hadi açalım. Hadi aç hadi.
Açmayacağım. Ada açmayacağım. Ada. Ada sen iyi misin? Sen yüzmeyi bilmiyor musun?
Biliyorum. Biliyorum Bora Bey. Ama ben bir an panik yaptım işte, gördünüz mü? Gördünüz mü? Kötü baht böyle bir şey işte. Az kalsın boğuluyorduk.
Ada.
Boğuluyorduk biz.
Ada bana bak. Gözlerimin içine bak. Ben senin yanındayken sana hiçbir kötülük dokunamaz, tamam mı? Hiçbir kötülük dokunamaz. Buna kötü baht da dahil. Anlıyor musun beni?
Ama hep yanımda olmayacaksın Bora. Seni yıkan ikinci kadın ben olmayacağım.
Ada. Çıkalım mı artık?
Çıkalım. Çıkalım. Çıkalım.